Yine geldim. Bugün işte video atacağım dedim size. Bir golü atamamışız. Nasıl ya? Çabuk ultimi iki attım. İyi ki. Haydi alırsın onu. Nasıl? Lan kaçın. Vallahi billahi. Oh. Çabuk çabuk git git. Ya top niye gitmiyorsa? Ya bu çok kötü oldu ya. Gel lan buraya. Lan. Geçleştim resmen. Bu kadar mı fark eder derken. Kaç babuş, ver topu. Ver topu babuş, kaç. Hemen. Versene. Yemin ki var ya. Kelimi çalıyor lan bu şerefsiz. Yine oynamalıyız. Alkışlıyoruz size arkadaşlar. Bir süre. Şaka şaka. <clears throat> Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Uzun zamandır video atmıyorum dediğim gibi. Tekte attılar ki adamlar. Ya ben var ya Sprout. Sprout boş boş. Vallahi bir ne ya adamlar var ya. Sprout nerede? Ay adam nerede? Sprout nerede? Tekrar oynamayız arkadaşlar. Eksi bir şey olmaz. Ama de kazanmalıyız. Çünkü <clears throat> bir kademe ilerleyeceğim. Aa, tamam. Bot geldiği için şimdi alabiliriz galiba. Evet. Botlar geldi derken evet. Benim hepsini şey mi aldı lan? Bir kişi var, ben alsaydım. Heh. Sonunda. İnşallah bir kişi ben almışımdır. <clears throat> Çabuk tamam. Abi hepsi iki. Bir kişi aldım lan bir maçtan. Böyle bir şey olabilir mi ya? He? Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Atlamasam yani diyecektim. Bakın bir kişi ya, bir kişi ya. En üstte. 6 kere tekrar oynama butonuna basmalıyız arkadaşlar.
Uf uf uf. İyi oynamamız gerek. Tamam. At at at. Atamadım ya. Ciddi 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 ciddi. Arkadaşlar. Tamam gönder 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 gönder. Atamıyor atamıyor. Derken ve. Haydi. Çok iyi gördü ama o da. Ya of. Çok kötü ya. Oldu bu. Hayır hayır hayır. Nasıl atamadık ya? O Sprout o ulti atmasaydı var ya şu an almıştık. O ulti atmasaydı var ya. Şu an çok kolay ve çok rahat almıştık arkadaşlar. <clears throat> Ya ben de gol olacağını sandım. Onun için sevinmiştim. Ama gerçekler. Uf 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 sonunda. Hayır hayır. Abi. Yere. Gel lan gel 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 gel. Gel. Var ya bu Sprout. Lan bırak beni, senin benimle ne işin var lan? Ben seni... O istedi lan. O istedi lan. Yemin ederim ya. Allah salli var ya ben böyle bir şey. Ya. Adamlar gol atacak. İşte. Adamlar gol atacak işte. Oh. Adamsın bu. Vallahi bizimkiler çok iyi oynuyor ama onlar bizden bir tık daha iyi. Bir tık bir tık. Hayır hayır hayır. Adamlar attı. Sprout'a verirse GG oldu. Sprout'a verirse GG oldu. İşte. Attı. Ya bir 5 5. Pip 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 pip. Pip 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 mi mi. Di di do do do.
Uf. Atma bana. Tamam, pas pas. Gel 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 gel. Ye ye. Hadi hadi bak. Ya. Abi bak, çok iyi ilerliyoruz. Ya bir şey atıyorlar ya da bir kişi önüne geçiyor. Anlamadım yani. Of, Allah'tan ki bari bir kişi öldürebildim ha. Hadi. Sensin Colette gönlümüz. Ha, en iyisi sensin zaten. Hadi Kral Colette diyorum. Atamıyor ya. Çok bu. Adamlar atmadı Allah'tan ki. Gel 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 atarsın. Abi abi hadi. Adamım beni. Adamım beni. Uf, son anda. Gel gel gel. Gel gel. Sana göstereyim. Ben oraya geçsene. Oraya ulti atarsam yük olacak. Ha. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Hayır. Ne? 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 Hayır. Attım ama yemin ederim ki bu oyun hileli. Hile lan hile. Abi nasıl atamıyorum? Yani ya. Gördünüz arkadaşlar nasıl vurdum ama olmadı nedense. Buraya atarsa öleceğim ben. Tamam. İyi şu an ama ölmememiz gerek. Al sen şunu. Ver bana şunu. Abi. Tamam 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 tamam. Biz işte attı oraya, attı ve oldu. Gol. Tamam. Hayır. Ben niye oraya attım? Benim suçum. Ya benim suçum. Atamadılar. Atamadılar. Atamadım. Mal. Hadi bari sen atma. Hadi sen de şaka. Adam attı. Ve gol. Son maçımızı oynamalıyım. Çabuk son maç son maç.
Son maç. Son maç arkadaşlar. Sonra 3 tane video attım lan bugün. Gördüğünüz gibi. Şöyle şöyle git tamam, pas ver. Pası ver ya. Pası ver ya. Bakın arkadaşlar. Bu sizin için. Ya <clears throat> ben adam gibi ne yapmadım ki ya. Arkadaşlar özür dilerim. <clears throat> Dedim bu sizin için ama. <clears throat> Sizin için atacağım lan. Atmazsam ben de neyim lan? Yorumlara yazın arkadaşlar, ben ne olayım? Vallahi billah. Vallahi vallahi billah at. Abi 1-0'a yemin ederim var ya, size helal olsun. Hadi oğlum bak. Ya da sizin için atmayacağım arkadaşlar. Yoksa yine de ya. Oradan atarsınız siz de. Abi zaten botla bir şey yapamıyorlar sizde. Abartmayın abi. Hayır onlar. Uf, ben öldürdüm. Tamam tamam, ben öldürdüm için. Çok iyi. Selam bebek. Uf, oradan bir vurdu ya Penny. Herkesi. Hayır. Hayır hayır hayır. Uf, Allah'tan ki ben orada düşmüşüm ha. Di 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 di. Vallahi billahi ya. Sizin var ya. Ver abi işte. Ya abi nasıl alabiliyorsun? Abi oyna lan. Ondan çıktım. O da bot geldi. 4 ve 4 vs 1, 4 vs 2 atıyoruz arkadaşlar. Hadi oğlum oradan at. Of. Allah hoş. Son elimle memesi almışımdır. Ele hoş. Wow. Böyle pıs. Ben atacağım. Ya şerefsiz ya. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.